Niye gülüyorsun?
Yo, gülmedim.
Gülüyorsun kendi kendine, gördüm. Kerim gülme. Gülme. Lütfen.
Tamam, gülmüyorum ya.
Kıskanmadım bir kere.
Tamam, ben bir şey demiyorum.
Kıskanmadım. Niye kıskanayım? Geçmiş bitmiş şey. Ben sadece seni sahipsiz zannetmesin, yine askıntı olmasın diye öyle davrandım. Tedbir aldım.
Canım benim ya.
Kıskandım biraz. Çok kıskandım. Onu ilk öğrendiğimde de çok kıskanmıştım. Çünkü İstanbul'a ilk onunla geldi.
İstanbul'a ilk annemle babamla geldim.
Çocukluğunda, gençliğinde onunla geldi. İstanbul'a ilk geldiğimizde kaldığımız otelde de beraber kaldınız.
Oo, sen de her şeyi hatırlıyorsun.
Kristen özellikle söylemişti. İçime oturtmak ister gibi. Böyle gözüme sokarak nispet yapar gibi söylemişti. Sana da soramıyordum. İçim içimi yiyordu. Sonra bir de resimleri yolladı. İyice sinir oldum.
Kesinlikle düşündüğün gibi değil.
Aslında ne düşünüyorum biliyor musun? O kadın bence o resmi bilhassa yolladı.
Yok, zannetmiyorum.
Hayır hayır, sen onu tamamen silmiş olabilirsin ama o sana karşı boş değil.
Ama ben...
Kesin öyle. Bizi kıskanıyor. Çünkü aramızda bir şey var zannediyor. Aklı sıra benim canımı acıtmaya çalışıyor. Aslında gerçeği bilse yazık benimle uğraşmaz bile. Ona söyle içi rahat etsin. Vallahi. Ona gerçeğimizi söyle dedim ama sonra da söyleyeceksin diyordum, koptu.
O zaman da ona söyleyeceğim tek gerçek. Seni çok sevdiğimdi Fatmagül.
Kerim. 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 Kerim.
Fatmagül. Ne oldu, rüya mı gördün?
Kristin'le öpüşüyordun.
Ne?
Bağırmasam öpüyordun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.